Göç eyledim, ayrı durmam, dönmem geri senin yolunda. Zor olsa da, ah zor olsa da, dağlar
İşte Türkiye, işte büyük usta, milletimizin hizmetkarı Recep Tayyip Erdoğan.
Dönmem.
Aziz milletim, sevgili kardeşlerim, değerli yol arkadaşlarım, buradan, Ankara'dan, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'nden tüm arkadaşlarımla hepinizi muhabbetle selamlıyorum. seksen bir vilayetimizi, yedi yüz seksen bin kilometre karenin her bir zerresini, yetmiş dört milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Melbourne'den Berlin'e kadar, Tokyo'dan Viyana'ya kadar, Paris'ten Toronto'ya kadar, beş kıtadaki tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını, tüm soydaşlarımızı buradan selamlıyorum. Gözlerini Türkiye'ye çevirmiş, Türkiye'den gelecek haberleri büyük bir heyecanla takip eden Bağdat, Şam, Beyrut, Amman, Kahire, Tunus, Saraybosna, Üsküp, Bakü, Lefkoşe ve diğer tüm dost ve kardeş ülke başkentlerini, dost ve kardeş halkları da buradan muhabbetle selamlıyorum. on iki Haziran iki bin on bir seçim sonuçları ülkemize, milletimize, bütün coğrafyamıza, tüm dünyaya hayırlı olsun. Bu sonuçlar inşallah bölgemizde ve dünyada barışa, adalete, huzur ve istikrara katkı sağlasın.
Diyorum. Bütün milletimi bugün katılım noktasında gösterdikleri özellikle cesaret ve ciddiyet noktasında sandığa giden ve oy kullanan tüm vatandaşlarıma yürekten şükranlarımı sunuyorum. Uzak diyarlardan, gurbet ellerden gelip vatanında oy kullanan kardeşlerimize, vatandaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Seçimlerde görev alan tüm kamu görevlilerine, güvenlik güçlerine, sandık görevlilerine, müşahitlere ayrıca teşekkür ediyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi olarak bugün çok farklı heyecanları aynı anda yaşıyoruz. Bir kez daha Türkiye'deki her iki seçmenden birinin oyunu almış olmanın heyecanını yaşıyoruz.